İlk önce hamurunu yapacağız. Hamuru için malzemelerimiz un, biraz tuz koyuyoruz, yumurta sarısı bir tane, tereyağı ve içinde güzel bir malzeme var aslında. Bütün Orta Doğu'da daha önce de belki konuştuğumuz gibi ve Kuzey Afrika'da kullanılan aromatik bir sıvı portakal çiçeği suyu. Bu börekçiklerde de portakal çiçeğinin suyunu kullanacağız. İç malzemesini de Sena yaparken ben hazırlayayım. Şurada e, çok az bir tereyağım var.
Yumurtanın sarısını kullanıyoruz yalnızca.
Evet, sadece sarısı. Beyazını saklarız. Benimkinde çünkü beyazları çıkacak. Beyazları belki daha sonra omlet içinde kullanırız. Acıkırsak Sena. Burada tereyağı erirken yine çok ince çekilmiş badem. Kaseme alıyorum bademi. Üzerine pudra şekeri. Bütün şeyde çok fazla kullanılıyor pudra şekeri. Afrika ve Orta Doğu'da normal şekerden daha çok pudra şekeri bütün tatlıların üzerinde tatlandırıcı olarak pudra şekerini tercih ediyorlar.
E, yumurtanın sarısıyla e, tuzu çırpmak gerekiyor.
Tereyağını kapattım.
O yüzden ben <clears throat> ortaya aldım bunları ve çırpıyorum.
Tamam.
Portakal suyunu da ekledim. Portakal çiçeği suyu.
Portakal çiçeği suyu, evet. Ben de pudra şekeri ve çekilmiş bademi karıştırıyorum. Pudra şekerim biraz belki eleyip koymak daha iyiydi. Biraz katılaşmış. Onun için ezerek bademe ilave ediyorum. Burada tereyağım ılınsın. Tarçın ilave ediyorum iç malzeme olarak. İki yumurtanın sarısını koyacağım. Evet. Evet. Bu da tamam. Şimdi ellerimi yıkıyorum. Yumurta sarılarıyla badem ve pudra şekerini harmanlıyorum.
O macun gibi bir şey olacak değil mi?
Evet, yine macun gibi bir birleşim olacak.
Böyle şeyleri çok fazla yapıyorlar demek ki.
Çok, evet, çok seviyorlar.
Macunumsu içler.
Zaten işte badem de hurmayı da bütün tatlılarda kullanıyorlar. O coğrafyanın kendi e, şeyleri zaten bunlar, ürünleri. Yavaş yavaş portakal suyunu da, portakal çiçeği, ben de aynı şeyi yaptım bak. Portakal çiçeği suyunu ilave ediyorum.
Ha, ontolojik olarak çok yanlış bir şey değil sonuçta portakalın çiçeği.
Portakalın çiçeğinin suyu. Evet, bayağı gördüğünüz gibi macun kıvamına geldi. İç malzememiz hazır. Hamurumuz da yok, hayır, hamurun beklemesine gerek yok.
Hamurun çok beklemesine gerek yok. Çünkü mayasız.
Onu da e, ince bir şekilde bezelere bölüp ince bir şekilde açacağız. Uzun şeritler kesip aralıklı olarak malzememizi, iç malzememizi yerleştirdikten sonra uçlarından e, ıslatacağız. E, yapışma, kolay yapışması için hamuru ıslatacağız, birleştireceğiz. Hani sanki bir yerde e, tepsi mantısı e, mantığında gibi düşünün. Daha sonra kenarlarını iyice bastırıp hafif bir e, kıvıracağız. Minik bir kıvırma yapacağız ve böylece gazel yani ceylan boynuzlarına benzetmeye çalışacağız. Cezayir'de diğer mutfaklar, Kuzey Afrika mutfakları gibi tabii ki baharat çok değerli yine. Çok fazla kullanılıyor. Ee, işte baş olarak mercan köşktü, kişnişti, tarçın, onun yanı sıra e, kakule yine çok kullanılan baharatlardan. Et var tabii ki mutfaklarında ama Akdeniz'e de büyük bir kıyısı olduğundan Akdeniz balıkları da yine kendi sofralarında yer alıyor.
Çok güzel kokuyor.
Tabii şeyden, portakal çiçeği suyundan değil mi? Kokusu. Bunları iyice karıştıralım.
Ben bunu o zaman şöyle.
Evet, ama ince bir şekilde açmaya çalışıyoruz. Sonra uzunlamasına keserek içini dolduracağız. Fırın tepsisine, yağlanmış fırın tepsisine koyarak fırında pişireceğiz. Çıktıktan sonra da tekrar üzerine pudra şekerini serpeceğiz. Yeterli bence. Kalınlığı bakayım. Evet, şuraları belki biraz daha inceltirsek yeterli.
Şurada bir şey hissettim.
Ben tepsiyi alıyorum. Yağlanmış tepsimizi.
Tepsinin içine Kaab El Gazalları yerleştireceğiz. Şimdi bunları şöyle şu kalınlıkta kesiyoruz. Ki hani iki ucunu koyup iki ucu.
Ben şöyle kenarlarını düzelteceğim.
Evet, ilk önce dikdörtgen haline getirebiliriz hamuru. Biz Sena'yla çok fazla makine kullanmayı sevmeyen insanlarız galiba. İkimiz de devamlı elde çalışmayı tercih ediyoruz daha çok. Yoksa bu hamuru atarsınız, pırırırt iki dakikada e, arkadaki <laughs> hazır şey, sadece bunu değil diğer börekler için de hazır makinemizde çekebiliriz ama e, nedense bu bizim biraz böyle enerji ihtiyacımızı ve şeyimizi de gideriyor.
Ama zaten yapması zor bir hamur değil ya.
Şimdi şu kalınlıkta kesiyorum hamuru. Önüme alıyorum. Şöyle yaklaşık yedi santimlik şekilde iç malzemeyi yerleştiriyorum. Şuralarını yapıştır, kolay yapışması için de hafifçe suyla geçiyorum. Daha sonra üzerine katlıyorum. Kenarlarını bastırıyorum. Sema, Senacığım pardon. Sen de devam edebilirsin. Araları bölüyorum elimle. yedi, yedi buçuk, sekiz santim civarında sosisler yapıyorum aslında. Sosis şeklinde hamurları kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra kenarlarını tekrar bastırarak şu şekli vererek tepsime yerleştiriyorum. Kaab El Gazallar hazır, fırına girmeye hazır. Üzerlerine çatalla hepsine birer tane minik delik açıyoruz. Evet. Kaab El Gazallar fırına gidiyor. yüz seksen derecede kısa sürede on beş dakikada pişecekler. Fırından çıktığı zaman üzerine pudra şekeri serperek servise hazırlayacağız. Kaab El Gazallar yani ceylan boynuzları fırından çıktı. Öncelikle pudra şekerimizi üzerlerinden geçirelim. Bol pudra şekerli Ceylan boynuzları, ceylan boynuzuna benzetilen Cezayir'in bu minik atıştırmalık tatlısı, hamur tatlısı aslında Fas'ta, Tunus'ta da çok makbul bir atıştırmalık börekçik. Evet. Şimdi servis tabağına alıyorum.